Açmıyor ya.
Merhaba.
Geri dönüşüm için kitaplarınız vardı.
Evet. Peki şu an siz tam olarak neredesiniz?
Ee, eski belediyenin o taraflardayız.
Aa, ben de eski belediyenin o tarafındayım. Geçtiniz önümden.
Tamam sen, gördüm sizi. Aynen vallahi görmüş, helal olsun.
Üçüncü teslimatımızı almış olduk. Şimdi dördüncü eve geçiyoruz. Dört tır. Dört tır ne? Bizi neden çekti acaba?
Ne
İslam bütün planı bozacak şimdi.
Allah senaryo yazıyorum. Telefonumla çekiyorum ve montajını da aynı şekilde yapmaya çalışıyorum. Yani yani aynen elimde olmay olmayanları düşünüp durmak yerine elimde olanlarla yola devam etmeyi tercih ediyorum.
Ama imkan olsa daha büyüğünü de yaparsın.
Araçlarımız tarafından toplanan e, kartlarımız geri dönüşüm için burada topladık.
Geri dönüşüme katkı sağlamak için onları topluyoruz.
Hı hı. Evet. Bir çant ton çebune bedeni.
Ve daha sonra çay.
Ton. Tam tamına on ton e, kitap topladık. E, güzel, çok güzel bir sayı. Osman Bey. Eyvallah abi.
Bu kağıtları çöpe gitmektense, yakmaktansa Maraş'a veya Adana'ya kağıt fabrikalarına götürüyoruz. Orada o kağıt fabrikalarına işletiyorlar, parçalıyorlar. Ondan sonra e, Kayseri veya İstanbul'a bunları götürüp çoğunlukta peçete.
Hı hı. Beş.
Zaten insanların en doğal ihtiyacı olan şey peçetedir.
Evet.
Bu geri dönüşüm kağıtlarından dolayı ağaçlar kesilmiyor.
Hı hı.
Yani insanlar buna duyarlı olmasa, düşünün bir ton kağıt on yedi ağacı kurtarıyor.
Çok çok güzel bir sayı.
Evet.
on ton civarı var. Bu da e, her ton bir on yedi ağaçsa mükemmel bir sayı.
Hı hı.
İdil halkı olarak hani sosyal etkinliğimize katılanların da katkıları çok. E, onlara da buradan çok teşekkür ederiz. Onların da katkılarından dolayı.
Onlara da teşekkür ediyoruz. Onlara da biraz daha duyarlı olmalarını istiyoruz bu konuda.
İnşallah bu sayı çoğalacak inşallah.
Bu sayı inşallah Allah'ın izniyle daha da çoğalacak ve e, daha güzel günler Olacak Allah'ın izniyle.
Aynen. İşte atılan roman, hikaye kitaplar da vardı geri dönüşümde. Biz de olanları ayıklayacağız ve bunları size hediye etmeyi düşünüyorum. Bir çekiliş olabilir. Dışarıdan bakınca bunlar çöp gibi gözüküyor olabilir ama ben bunları görünce yeşil, yeşil ağaçlar görüyorum. Bir şeyin aslını görmek için ona kalbinle bakmanız gerekir. Aynen. Metin. Bak seni düşünüyorum ha.
Reji teşekkür ediyor. Murat Ferhat Akay sponsorluğunda yaklaşık bir aydır mobil araçlarımız tarafından toplanan kağıtları burada görüyorsunuz.
Gecenin ikisi miydi sana yazdım? Ve geri dönüş yaptı, dedi Cizre'deyim. Senin için İdil'e geleceğim. Geldi ve çekti. Gerçekten Metin adamsın.
Ne demek efendim? Üzerimize kaç ağaç kurtarmış olduk şu anda?
Ee, iki yüze yakın.
iki yüze yakın ağaç kurtarmış bulunuyoruz. Bu muazzam bir şeydi.
Şırnak İdil'den e, bu kağıtları Kahramanmaraş'a yollayacağız.
Evet.
Sıfır maliyetle e, biz bu işe giriştik.
Konuda artık e, bir tek parça kağıdın çöpe gitmesini istemiyoruz. Düşünün, şu kadar çöpü çöp diye atsanız çevre kirliliği bayağı bir yoğunlaşır.
Aynen.
Hadi kaptan! Çalıştır!
Navê Meşrefa.
Aşırı Sarçava abi, Malat abi.
Ser çavê mala te java.
Evet. Ahmet'e Siyah İnci kitabını vereceğiz. İyi okumalar, rica ederim.
Abi dereket fazla İskender öyle dedim.
Ee, ne yapacağız?
Ya dedim.
Arkadaşlar abiyi beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim.